Müminler, ben her zaman söylüyorum ya, ben Osmanlıyım diye. Öyle kozmopolit, köksüz, sokaktan tutma haydutların torunu değil, ben Osmanlıyım muhterem müminler. Evet. Kıyamet sabahına kadar torunlarım ve evlatlarım ve yeğenlerime vasiyetim var. Sakın ola ki bir rüzgar size tesir edip de sarartmasın, kurutmasın. Biz evvela fahri kainatın ümmeti, sahabe yolunun yolcusu, Osmanlı'nın torunuyuz çocuklar diyorum. Hepsini. Biz Osmanlıyız.